Ben gideyim yukarıya baksana, cilve canın istiyse içeriye çeksene demiş.
Emine demiş, Emine.
Emine, anam yok Emine demiş bu da.
Emine demiş. Anam onu deme, ayıp olur.
Yok yok şey. Yalnız yaylaya çek çıkmış, yurttan mı koymuş sarı? Yok. Yalnız yaylaya çıkmış, yurttan mı koymuş sarı? Yok. Ne diyor ya?
Komşusu sever arı.
Komşusu, komşusu sever.
Öteki yok, olmaz, olmaz.
Yok.
Öteki olmaz.
Komşusu sever <laughs> arı. Yurtta mı koymuş koydun sarıdır? Yarım, yalnız yaylaya çıkmış. Yayladır bilmem neyidir.
Ha.
Kılı deri midir?
Yok, yok, denir mi?
Ne o denmez, o denmez.
O denmez bacım, öyle, öyle olmaz.
Yok. E, yay, yalnız yaylaya çıkmış, yurtta mı koydun sarıyı demiş. Yok, komşusu sever arı. Yurttan mı koydun sarıyı diyor. Yalnız yaylaya çıkmış diyor.
Dayınızın avradı Melek de öldü.
Ya.
Hürü de öldü. Anlatın güzelce bir şeyler ya.
Dayım, hürüm bizim hürüm.
He, Hürü, öteki şeyi, Sinan'ın anası Hürü.
He, Sinan'ın anası.
An bir laf anlatması bilmiyorsunuz ya.
Sinan'ın anası ne yeni bir gün görücüydü. O da öldü gitti, bir derde tutuldu da çoluğun çocuğun gününü de görmedi.
He.
He.
Hmm.
Hürü çok, çok acıştık Hürü'ye kızım. Şey der ki bacım Gülbeyaz, sizin hürü bizim hürü, yürü durnalarım yürü, bu, bu hastalar yangın olur, Erciyes'ten verin karı der. Bacım Gülbeyaz, ağıt etti.
Hmm.
Ne güzel.
He, he.
Hı hı.
Bak.
Öyle. Bak. Anamın vefat ettiğinde abar biz nasıl hiç seslenmeden öyle oturuyormuştuk. Hep bize kızıyorlar, ona ne deyin oturuyorsunuz kele. O misilli avrada çıkmış dışarı çıkın ne diyorlar, bize kızıyor. Toybuğun avratları.
Nut, nutkunuz dursun sar.
He. İyi kalan döndü. Soluğum taşıyor döndü.
Ali ağlar, Hamdi ağlar, gene dumanlandı dağlar. Ee,
Kardeşlerin yok muydu?
tabutun yerler bağlardır.
He.
Diyordu ya Emirler'in yollar gider kıvran kıvran. O dengene.
Ne diyor?
İmrören'in yılları gider kıvranı kavranı taşlarında kaldım ola bacımın alakanları diyor.
Gider kıvranı kıvranı. Bacım alakanları. He.
Hı.
He, bak. Öyle.
Hamdi'mi de İmrören'e gömdüler koydular.
He.
Sürmeli Hamdi.
He. Sürmeli.
Ayten'in kardeşi var. Çok baktı Ayten'e.
Bizim de bizim bizim de yeğenimiz, sürmeli yeğenimiz var.
He, var.
He.
Hı.
Ali, Ali gördüm öte var. Avradıyla beraber. Oyun oynuyor şeyde. Bacısının düğününde. He.
Ayten diye ki Ayten,
Anam Meleğin oğlu da küçük olan ne kadar güzeldi ha.
şey Ayten'e dedim ki ben diyor Hamdi'den ki elime kına vururum diyor.
Şey vardı, Atiye vardı Meleğin anası bak. Karşılıklı otururlardı Meleğin. Çay içerlerdi.
Melek çok hastaymış anam anlatıyor ya.
E, hasta
Hmm.
Çok hastaymış.
hasta Meleği gördüm.
Anlatana, anlatın.
Vardım da gördüm, Durdu Mehmet'i de gördüm, Meleği de gördüm. E, gelini çok,
Selvi Naz var birimin adı maşallah.
şey gelin Allah var çok hürmet etti bize. Akgül'üne vardı halas. He, Akgül'üne vardı da.
Hmm.
Ondan sonra da Durdu Mehmet bize Akgül'e geldi beni. Görmedi, yanıma geldi, oturduk, ne ettik Durdu Mehmet'le.
Anam hacıyla durdu Mehmet Üçe geleşir.
Neyse otursun.
He.
Otursun. <laughs>
Ulan sen baban <laughs> nerede diyor hacı.
O da olsun da bana demiyor.
Biri anam Mükrem nerede kaybolduysa kayboldu, öldü, öldü. Sultan oradan <laughs> kayboldu.
Yeter bakayım, bak bakayım kuzum.
Emre konuşun aman beş dakika olsun.
Biri sultanın şeyiydi, kocasıydı Cuma.
Ama
Anam yüce olduysa kayıp mı oldu, ne oldu?
Cuma yok, Adana'da evlendi ya Cuma, Adana'da da.
He, he.
Cuma çok iyiydi bak.
Hmm.
Cuma.
Yakup öldü Yakup.
Yakup kayıp oldu, Yakup kayıp.
Yok, Yakup öldü, Yakup öldü o da.
Kayboldu. Kızı televizyona çıktı. Çocuklar televizyona çıktı.
He, öyle oldu, öyle oldu.
Ee, Yusuf öyle öldü.
Ee,
He, Yusuf da öldü, o da öldü.
hala kıran ardından gelirlerdi değil mi şeye? Ali'nin kın şeyine, kınasına.
Hep geldilerdi ya şimdi Mevlidinde.
Kim kim geldi?
Kızlarını hep vardı, Mustafa'nın gelinleri neleri çok geldiler.
İyi olmuş.
Ee, şey vardı, Doğan vardı ondan sonra.
Ali vardı.
Ali vardı. Ali bayağı kilo aldı. Ha.
Hı.
Karileri vardı. Fatma Ayşe vardı.
Ellerine sağlık.
Anam hep geliklerdi, hep namaz kıldılar.
Hı.
E, Mehmet'iydi ya onun kocası da. Hangisiydi ki Fatma'nın kocası?
Ayşe ablam mı? Ayşe ablam, Fatma ablam, Fatma ablam.
He, he, kocası öldü.
Fatma ablam öldü ya. Geçen size şey sordum. Nimet yengem sordu.
He.
Anne, hanım annem nasıl dedi, annem nasıl dedi sordu.
Ha şey diyeyim, bunun işte Mustafa vefat etti ya işte. Kansere mi yakalandı.
Bak. Seni hiç görmeye dönerim bak.
<laughs>
Bir sarılın.
Hiç görmeye dönerim, yarın gider.
Bir sarılın, bir sarılın.
Ee, yarın giderim, hiç görmeye dönerim yarın.
Ben de seni bacım.
Ee, bak.
Ablacığım.
Hanifer'in düğününde geldik, Allah izin verirse.
Aynen.
Hanifer. Yani Mehmet'in düğününde geldik.
Canım ablacığım benim. Bir tecik anam yerine koydum ablacığım.
Ee, Bacılarım dostaydı, Gülbeyaz'la Ayşe dostaydı şimdi. Ee, yanımızda. Öyle. Ee,
Selam kalan.
yeter Gül döndü.
Heh.
Hatıraydı.
Hadi.
Herkese selamlar.
Seni öptüm yeğenim, canım benim, gülüm benim.
Herkese selamlar hadi. He, hadi. Hadi. Hadi bir tek kızım hadi yeter kalan. Hadi.
Her, herkese hatıraydı.
Heh. Herkese hatıra kalsın.
Herkese bizden hatıra olsun.
Ha.
Ha, çocuklarınıza ne?
Hı.
Çocuklarınıza ne?
Çocuklara ne hep hatıra kalsın.
He he.
Size ansınlar.
He, güzel hadi.
Alsınlar bizi.
Ha, hadi bakalım bismillah.